Ve İstanbul polisinin piyasaya sahte içki sürmek için hazırlıklarını tamamlamış olan bir çeteye yönelik baskınının ardından sergilediği sahte içkiler efendim. 3 milyon lirayı bulabileceği belirtiliyor piyasa değeri.
Kısa süreli bir keyif bazen bizim canımıza ya da vücutta bir uzuv kaybına, görme bozukluğu ya da sinir harabiyetine sebebiyet verebilir.
Dünyaca ünlü içki markalarının birebir kopyasını yaptılar. Merdiven altı depolarda üreterek kamyonetlerle taşıdılar. Sahte içki imalatı yapan şebeke karşısında polisi buldu. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele Şube Polisleri yaz sezonunda piyasaya sürmek üzere hazırlanan sahte içkilerin üretildiği deponun adresini tespit etti. Ardından ekipler harekete geçti. Depoda yapılan aramalarda binlerce şişe sahte içki bulundu ve yine taşımada kullanılan iki kamyonetin kasasında da binlerce şişe sahte alkol vardı. Toplamda 2326 şişe doldurulmuş sahte içki bulundu. Beraberinde ise 1800 şişe de boştu ve bir ton üzerinde sıvı alkol de doldurulmayı bekliyordu ve çete üyeleri işte bu barkodları bastırarak aslında gerçekçiliği arttırmak istemişlerdi. Ancak Gelir İdaresi Başkanlığı'nın QR kod uygulamasına girilip işte bu kodlar okutulmaya çalışıldığında ise hata veriyor ve bu da aslında tüketicilerin sahte alkolü ayırt etmeleri için bir olanak tanıyor. Operasyonda yakalanan iki kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sahte içki ticareti sık sık ölümlere sebep oluyor. Sadece geçtiğimiz yıl 38 kişi sahte içki kurbanı oldu. Uzmanlar bu nedenle sahte içkilerden uzak durulması gerektiğini söylüyor.
Aslında belirtiler normal alkol alımı gibi oluyor. Baş ağrısı, bulantı, kusma hissiyatı, karın ağrısı olabiliyor. Daha ileriki vakalarda görmede bozukluk, çift görme, bilinç durumunda değişiklikler olabiliyor. 10 ile 24 saat arası belirtiler ortaya çıkmaya başlıyor. 30 saat sonrasında da ciddi bulgular oluşmaya başlıyor. Ciddi bulgular görme bozukluğu, nörolojik hasar ve hatta daha ilerleyen vakalarda ölüm.